Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekeceğim. Benim burada aslında 3 tane kariyerim var. Ama ben sizin için bir tane daha yapacağım. Bunu bir seri haline dönüştüreceğiz. Profesyoneli seçiyorum. Kulüplerden İngiltere'yi seçelim. Bu olsun. Bunu seri halinde yapacağız. Yani umarım beğenirsiniz. İlk videom hatırına 10 like istiyorum. İlk maçımızda yenildik. Kötü oldu yenilmemiz. İkinci maç. Evet. Yes. İkinci maçı yendik. City Manchester yendi. Madrid Atalanta'yı yendi. Biz Spenmore'la oynayacağız. Eyvah eyvah eyvah. 3-1 kötü bir mağlubiyet. Şimdi son anda attık. Son anda. Maçımızda çok iyi geçiyor. Yani ilk videom ne söyleyeceğimi bilmiyorum. İlk video hatırına 10 like istiyorum. Umarım atarsınız. Şu an kötüyüz ligde. Aslında ikinciyiz ama sürekli yeniliyoruz. Bazen yeniyoruz. Yapma işte ya. Oyuncumuz sakatlanmış. Neyse ki yedekte. Hemen bir dahaki maçımıza devam edelim. 3-3 son anda atıyoruz. 90+1'de. Eyvah eyvah eyvah. Üstelik kırmızı kart gördük. Aslında ben çıkıp tekrar girip maçları tekrar yapabilirim. Ama öyle bir şey yapmayacağım. Çünkü neden yapayım ki? O kötü yenildik. Kötü. 13. yüzlükte.
1-1 beraberlikler şu an bizim için iyi. Sakatlıktan dönmüş oyuncumuz ama bir oyuncu daha kırmızı görmüş. Hemen onun yerine bunu koyalım. Bakalım bak. Sağ bek 58'lik oyuncumuz. Neden bu kadar kötüyüz? Çok kötüyüz. Ligde 17.yiz. Küme bile düşebiliriz. Yapma, yapma. Bu arada başka videoların gelmesini istiyorsanız başka oyunların 10 like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Oyuncumuz kırmızı kart görmüş. Çok kötü bir durumdayız şu an. Şunu koyalım. Çok kötü yenildik. Çok kötü yenildik. Ligde çok kötüyüz. Yeme işte gol. Arkadaşlar. Aa, yendik. Şu an yenmemiz çok iyi olur. Yes. İşte bu. Aşırı heyecanlı taraftarlar tribünde zarar veriyor. Kulübe 6.000 lira ceza kesilmiş. Olsun. 1-1 berabere, güzel güzel. Ligde 16.yız. Yemeseydik iyiydi golü. Bir dakika. Kimi istiyorlar? Bizim sahibi kim istiyor? Vermeyelim, vermeyelim. Reklam.
Çok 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 yakışır çok.
Arkadaşlar reklam çıkmıştı, o yüzden durdurdum. Şimdi tekrar başlıyoruz. 2-0, 3-0. Neden bu kadar kötü oluyor bilmiyorum. Aslında oyuncu transfer edelim desek çok az paramız var. Ha, isterseniz like atın, isterseniz atmayın. Ben bunu eğlence için yapıyorum. 1-0. Yeme yeme. Kötü oldu. Arkadaşlar umarım kötü değildir. Biliyorum yaşım küçük diye dalga geçeceksiniz. Olsun. Olsun. Ben belirlemiyorum ki yaşımı. Neyse. Weston Supermare. 2-2 atın bir tane daha. Ya yapma ya. Ligde o kadar kötüyüz ki. Arkadaşlar son bir maç yapalım. Ve videoyu durduracağım. Yani bitecek. Aha. Vay. Gidiyorum. Ve yeni takım.